Emekliler merakla bekliyordu. Zamlı emekli Kurban Bayramı ikramiyelerinin ne kadar yatacağı açıklandı. Milyonlarca emekli Kurban Bayramı'nda alacakları ikramiyelerin miktarını araştırmaya başladı. Geçen yıllarda yatırılmaya başlanan ikramiye yılda iki defa veriliyor. Ramazan Bayramı'nda yatan ikramiyelerden sonra gözler Kurban Bayramı ikramiyelerine çevrildi. Kurban Bayramı ikramiyelerinin ne kadar yatacağını araştırmaya başlarken, flash bir gelişme yaşandı. Kurban Bayramı ikramiyesi için Ramazan Bayramı ikramiyelerinin dikkate alınabileceği belirtildi. Ramazan Bayramı gelmeden 1-2 gün önce yatırılan emekli ikramiyeleri Kurban Bayramı için de 1-2 gün önceden yatırılabilir. Emekli bayram ikramiyeleri yatırıldığı ilk yılda 1000 Türk Lirası olarak ödemeler başlamıştı. Daha sonra yapılan zamla birlikte emekli ikramiyesi bir bayram için 1100 Türk Lirası olmuş, iki bayram için toplamda 2200 Türk Lirası yatırılacağı belirtilmişti. Ramazan Bayramı'nda 1100 Türk Lirası yatan ikramiyenin bu yıl Kurban Bayramı'nda 2400 Türk Lirası olarak yatması bekleniyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.